Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Cuma namazını Çengelköy'de bulunan Kerem Aydınlar Camii'nde kıldı. Erdoğan Cuma namazı sonrası basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Dün akşam Suriye'den Kilis'e yapılan roket saldırısının kabul edilemez olduğunu vurgulayan Erdoğan, bunun cevabını haddiyle misliyle verdik, veriyoruz, vereceğiz ifadesini kullandı.
Son şöyle bir hafta 10 gün içerisindeki gelişmelerin bir tezahürüdür. Daha önce bir yanlış daha yapıldı. Bu tabii rejim tarafından yapılan uygulamalar ve bunun karşılığında da biz fırtınalarımızla onlara gerekli cevabı verdik. Şimdi bu Kilis'e yapılan yani saldırı tabii ki kabul edilebilir bir saldırı değil. Bunun da cevabını yine haddiyle, misliyle verdik, veriyoruz, vereceğiz.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın Rus lider Vladimir Putin için kullandığı katil Putin ifadesini değerlendiren Erdoğan, Biden'ın ifadelerinin bir devlet başkanına yakışmadığını söylerken Putin'in verdiği cevabı da çok şık bir ifade şeklinde yorumladı.
Sayın Biden'ın Putin'le ilgili bu ifadeleri bir devlet başkanına yakışmayan bir ifadedir. Ve bir devlet başkanının kalkıp Rusya gibi bir devlet başkanına böyle bir ifadeyi kullanması gerçekten kabul edilebilir, yenilir, yutulur bir ifade değildir. Ve bana göre de Sayın Putin gerçekten çok çok akıllıca, çok şık bir cevap vermek suretiyle de gereğini yapmıştır.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 24 Mart tarihinde gerçekleştirilecek AK Parti 7. Olağan Kongresi'nde yapacağı konuşmanın 2023'ün bir manifestosu olacağını söyledi.
Kongre noktasında ön hazırlıklarımızı kararlı bir şekilde yaptık ve şu anda sloganlarımızdan tutunuz, çarşamba günü yapacağımız konuşmaya varıncaya kadar hepsi en ideal şekilde hazırlanıyor ve çarşamba günü yapacağım konuşma da adeta 2023'ün bir manifestosu olacaktır. Onu o konuşmada da zaten dinleyeceksiniz, göreceksiniz. Ve Türkiye'nin Gerek insan hakları ile ilgili yaptığım reform paketi, gerekse ekonomi paketiyle ilgili bütün bunları kapsayan çok daha geniş anlamda bir konuşmayı şu anda planlamış durumdayım. İnşallah çarşamba günü bu konuşmamızı ifade ederek aynı zamanda da tabii AK Parti olarak Milliyetçi Hareket Partisi ile bir Cumhur İttifakı olarak 2023'e doğru çıktığımız bu yolda bu dayanışmamızın gereği nelerdir, neler olacaktır? Bunları da en güzel şekilde inşallah ifade edeceğiz.